Merhaba, ben Şahin Serttaş, Süvari Enerji Elektrik Üretim A Ş'nin sahibiyim. Bu arkadaş da namı değer Süvari, şu an bu şantiyemizin şefi. Değil mi oğlum? Şimdi biz burada Ankara ili Beypazarı ilçesi on üç Ekim Pazar günü. Biz burada biyokütle enerji santrali kurmaktayız. Santralin sonuna geldik. Bu yatırım Süvari Enerji Elektrik Üretim A Ş tarafından yapılmakta. Süvari tarafından organize edilmektedir. Gel oğlum. Gel, gel, gel. Gel. Evet, kendisi mühendislik alanında da gayet üstün yeteneklere sahip bir arkadaşımız. Gördüğünüz gibi çok da yakışıklı bir oğlan çocuğu. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Biz burada organik atıkları termal bertaraf sağlayarak ısısından buhar üretiyoruz. Buharı buhar türbünde geçiriyoruz ve anlıkta yaklaşık iki buçuk megawatt elektrik üretiyoruz. Yaklaşık üç ton etlik tavuk kakasını bu arkamda gördüğünüz kazana besliyoruz. Bu kazan su borulu, döner ızgaralı, termal bertaraf için dizayn edilmiş biyokütle kazanıdır. Şimdi biz burada bir girdimiz var, üç tane çıktımız var. Girdimiz tavuk kakası, çıktılarımızın ilki elektrik, ikincisi günlük yaklaşık yedi sekiz ton civarında hesaplanmış olan tavuk kakasının külü. Fosfat, magnezyum ve potasyum açısından zengin bir malzemedir. Ve bunu da granül gübreye çevirmeyi planlamaktayız. Ayrıca yine patenti bizde olan nanoteknolojiyle üretilecek olan baca gazındaki karbon, azot, kükürdün tek reaksiyon, tek çözeltiyle yıkanarak organomineral sıvı gübre üretim aşamasıdır. Yani tavuk kakası giriyor, elektrik, katı gübre, sıvı gübre açığa çıkıyor. Yani bir girdimiz var, sıfır atığımız var. Yani burası sıfır atık tesisidir. Bu santralin şu an sonuna geldik. Bu ay içerisinde burayı devreye almayı planlamaktayız. İnşallah bu ay türbini çevireceğiz. Elektrik üretimine başlayacağız. Şimdi tesisin diğer bölümündeyiz. Burası atık alım bölümü. Çiftliklerden kamyonlara, tırlara doldurulan atıklar tesise giriş yapacak ve daha sonra da bu atık sahamıza, atık binamıza gelecek. Şimdi bu ay tesisi devreye almaya çalışıyoruz ve bu sebeple de yaklaşık altı yüz ton civarında etlik tavuk kakasını tesisimize getirdik.
Şimdi bunları bu aydan itibaren bertaraf etmeye, aynı zamanda katma değeri yüksek ürünler üretmeye başlayacağız. Şimdi bazılarınız diyecek ki ya tavuk kakasından elektrik mi üretilir? Tavuk kakasından sıvı gübre mi çıkar? Tavuk kakasından katı gübre mi çıkar? Evet, çıkar. Bu ay bu üretimler başlayacak ve sonucunu sizlerle paylaşacağım. Kimine göre atık, elimde gördünüz, kimine göre de bir altın. Önemli olan bunu işleyebilmek ya da nasıl işlediğiniz. Gördüğünüz gibi yakışıklı oğlum Süvari atığı yerinde inceliyor. Oğlum, bu tesiste oğlumun onay vermediği hiçbir işlem gerçekleşmez. Her şeye bizzat vakıftır. Her şeyi kontrol eder, her şeyi onaylar ya da onaylamaz. Değil mi? Bu ay tesisi çalıştıracak kendisi, bu tesisin işletme müdürü ve sonuçlara bakacağız. Yine web sitemizde, sosyal medya ağlarımızda paylaşacağız.